Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları, aklınıza takılan soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bugün itibariyle Orman Genel Müdürlüğü'nün başvuruları başlıyor. Toplamda dört bin beş yüz kişilik işçi alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Detayları sizlerle paylaşmıştım. Sadece genel ekseriyetle bilmemiz gereken hususlardan bir daha bahsetmek istiyorum. Çünkü başvuru yaparken bu noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Başvurularımız dört gün sürecektir. Bu nokta oldukça önemli. Çevrenizde şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşabilirsiniz. İlgili ilana başvurumuzu yaptık. Noter huzurunda kurallar çekilecek. Ardından sözlü ve uygulamalı sınav yapılacaktır arkadaşlar. Kadro sayısının dört katı kadar aday sözlü ve uygulamalı sınava çağrılacaktır. Diğer bir hususa baktığımız zaman İşkur üzerinden başvurularımızı gerçekleştireceğimiz için başvuru yapacağınız ilandaki ilgili yerde ikamet ediyor olmanız gerekecektir arkadaşlar. Her aday yalnızca bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. İkinci bir başvuru şansınızın olmadığını belirtelim. Genel ekseriyette bilmemiz gereken hususlar bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi İşkur üzerinden başvurularımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olalım. Ardından videomuzu sonlandıralım. Başvuru yapacağımız ana sayfa bu şekilde karşımıza çıkacaktır. Tarım ve Orman Bakanlığı başvuruları için ilgili alana tıklayalım. İller, işletme müdürlükleri, branşımız bu alanda karşımıza çıkıyor. İlan numarası bizler için belirleyici olacaktır arkadaşlar. Sizler nereye başvuru yapacaksanız ilgili alana tıklamanız gerekecektir. Tek tek aramakta zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu nedenle hangi ile ya da mesleğe başvuru yapacaksanız buradan aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. İlgili ili bu alana yazıyoruz. Meslek dalları ilgili ilan karşımıza çıkmış olacaktır. İlan numarasına tıklıyorum arkadaşlar. Sisteme giriş yapmamız gerekecektir. E-Devlet'te de giriş sağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir problem karşımıza çıkmamaktadır. Branşla ilgili olarak bilmemiz genel ve özel hususlar karşımıza çıkacaktır. Diyelim ki sizler sistem üzerinden başvurunuzu gerçekleştiremediniz. O zaman Alo yüz yetmişi arayarak da başvurularınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sisteme giriş yapmadan önce deneme süresinin iki ay olduğunu, ancak aday işçilerin toplu iş sözleşmesine tabi olmaları durumunda deneme süresinin dört ay olacağı bizlerle paylaşılmaktadır. Burası da önemli bir nokta arkadaşlar. Bu nedenle hangi ilana başvuru yapıyorsanız mutlaka genel ve özel şartlarını okuyarak işlemlerinizi gerçekleştirin. Şimdi sisteme giriş yapalım. Evet, sisteme giriş yaptığımızda da aynı şekilde ilanımız karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. İlana tıklayalım. İlanımız karşımıza çıkıyor arkadaşlar. on sekiz kişilik bir alım gerçekleştirileceği bizlerle paylaşılmakta. Aynı şekilde genel ve hususlardan bahsedilmekte. Sisteme giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi kura bilgileri de karşımıza çıkmakta. yirmi yedi Mart'ta saat dokuzda başlayacak, altıya kadar devam edecektir kuramız. Sonuçlar da büyük ihtimalle ya gün içerisinde ya da ertesi gün açıklanmış olacaktır. Ben gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Şartları taşıyorum. İlgili ilana başvuracağım arkadaşlar. Tıklıyorum. Ardından başvuru butonuna tıklıyorum. İşe başvurunuz yapılacaktır. Devam etmek istediğinizden emin misiniz şeklinde bir uyarı çıkacak karşımıza. Tamam butonuna tıklıyoruz. Ardından herhangi bir problem yoksa, bilgilerimiz doğruysa başvurumuz gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir eksiklik varsa, hangi şartı sağlamıyorsanız ayarlar kısmından bunları güncellemeniz gerekecektir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Başvurumuzu bu şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Umuyorum ki başvurularınız olumlu sonuçlanır. Kurada adınız çıkar. Süreci hep birlikte takip edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.